Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olup yandaki zil tuşuna tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönderdiğim kaydedersiniz ve videoyu da like atmadıysanız like atarsanız cidden de çok mutlu olurum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gürol ve bugün size arkadaşlar Minecraft Survival Games sunuyor. Survival Games Eşfat Mülüpteyiz. Beğenen adı soruyoruz gençler. 2 saniye zevkle izleyip like atarsanız cidden beni sevindiriyorsunuz ve kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz ve bugün yanımda küçük RG var.
Kılıç aldım aga, ben kılıç aldım.
Küçük RG. Ay gel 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 gel, ben burada adamlar sana atacağım. <laughs> Aga yanında adam. Aga yanında kes. Uyuz oldum. Kes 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 kes. <laughs> Lan arkandan adam geldi. Ölme sakın. Sakın ölme. Sakın. Evet. Küçük RGVS ibiş. Kaç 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 kaç. Baltayı bana ver. Gel gel gel, arkandayım. Buradayım.
Aga artık eğimim başım döndü biliyor musun?
<laughs> At bana aga, bak adam bize doğru geliyor. Şşş. Hani genç Efe'nin kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Dediğim gibi onda gidip abone olabilirsiniz.
Ah.
Abone olursanız beni sevindirmiş olursunuz gençler. Şimdi gel aga, adamlara doğru gidelim.
Okey.
Bu arada gençler gördüğünüz üzere şöyle bir SA yazalım. Oh yeah. <laughs> YouTube'da kaldım, buna ilgili de video gelecek. Aa bak burada deminki adam bizden kaçtı değil mi? Gel buraya. Gel buraya. Evet, benim yine hassasiyet düşmüş galiba. Oynayamıyorum çünkü. Her neyse gençler, abi senin ben oltana sokayım. Neyse gençler, dediğim gibi de eğer siz de benim videoma gelmek istiyorsanız beni Skype adresinden bana ulaşabilirsiniz gençler. Kanalınıza destek çıkabilirim. Ama ben Efe'yi tanıdığım için aldım yani videomu. Şimdi gel aga.
Aga. Ha, tamam bir dakika. Şunları al istersen.
At bana doğru. Gençler bakın, şimdi siz diyorsunuz ulan 5K'da facecam gelecek diyorsunuz. Şu an gelmeyecek gençler, sebebi ise çünkü facecam sipariş ettim de bir de ne bileyim mikrofon falan sipariş edeceğim gençler. Hepsiyle beraber böyle yeni ekipmanlarla beraber çekeceğim hem. Böyle daha güzel olur yani, bilmiyorum.
Aynısı bana da oldu biliyor musun? 1K'da facecam dedim, 2600 oldum. Çünkü beyler yani şimdi neydi onun adı? Belki de siz Gürol'un videosuna gidiyorsunuzdur ama ben bazı insanlar yani bazı insanlar böyle şeyler yapıyor beyler, neydi onun adı? Geleceğim diyor ve onu bekliyorum kaç gündür. Ve yani videoyu çekelim, ben sana videodan sonra vereceğim diyor. Sonra videoyu çekiyoruz ama atmıyorum da zaten yani çektikten sonra benim emeğimi harcayıp yani burada gidiyor kardeşim atamayacağım KB diyor. Bu hep böyle yapıyorlar biliyor musun?
Aga aga bekle dur aga, geldim. Oh shit.
Of.
Neyse buraya zaten yukarı çıkış yoktu. Her neyse gençler, şuraya doğru inelim dediğim gibi kanala abonesiniz de hala bu noktaya kadar gidip abone olabilirsiniz. Ve bir dakika sonra yine bir kelime vereceğim. Bakayım bakalım gençler. Çünkü geçen sefer torpak demiştim ama bu sefer torpak yazmayın sakın. Torpak demiştim ve torpak, bütün herkes torpak yazmışlar. Yorumların %80'i torpak yazmış. Neyse. Bu noktaya kadar da izleyenler ne yazsın aga? Sen belirle. Küçük RG yazsın, tamam mı?
<laughs> Konuşamıyorum.
Tamam aga.
<laughs> Neyse gençler, dediğim gibi bu noktaya kadar da izleyenler varsa da küçük R yazsın açıklama kısmında. Açıklama kısmında diyorum, yorumlar kısmında gençler. Bu arada videoda çıktı yani.
Öf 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 öf.
Ölme sakın aga. Şöyle atayım şunu.
Ölmem ölmem, daha yapalım bile var. Bekle aga, ben bir diamond sword yapıyorum.
Tamam, sen git yap oradan. Iron var mı bana?
Var, sana da yaparım şimdi.
Tamam aga, çabuk yap hemen, at bana. Bu arada gençler videoda çıktı yani, çok hızlı bir şekilde videoda çıktı dediğim gibi. Efe'nin kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siz de benim videoma gelmek istiyorsanız gençler şartlarımı söyleyeyim.
Al.
Efe'nin kanalına gidip abone olacaksınız. Ve gençler bana Skype'ten ulaşacaksınız veya Face'ten ulaşabilirsiniz.
Seni kilitledim za.
Fuck.
<laughs>
<laughs> Neyse. Gençler bakalım şimdi oyunu kazanabileceğiz mi? Büyük ihtimalle alamayacağız. Ama benim için sıkıntı yok. Hadi bakalım, YouTuber diyor. Kalp atalım mı? Hadi atalım.
Aga şimdi yani biraz ego olmasın da yani benle yanındayken kazanamamak mümkün olmaz yani, anlatabiliyor muyum?
Oo, what the fuck? Abi bana adam direkt bana target lan. Niye? Çünkü gençler benim YouTube tagım var. Evet, mükemmel. Neyse, videomuzdan sonra gerçeği gençler. Eğer videomu beğendiyseniz de gidip like atabilirsiniz. Kanala abone siz de kanala abonesiniz.
Gel gel, babanın kıllı göğsüne oğlum.
Bu noktaya kadar izleyenler varsa gençler yorumlar kısmına küçük RG yazsın. Onlara da gidip abone olacağım. Kalp bırakacağım onlara da. Görüşkenize bakın ve bay bay de.
Niye oğlum bay bay diyorsun? Daha el bitmedi, bekle.
Bay bay. <laughs>